Bugün kanalımın ilk videosu Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda bir 3 4 5 hafta önce YouTube hesabı kurdu arkadaşım var.
Arkadaşlar şimdi video çekiyoruz.
Kanalın ismi Mafya 4916.
4916.
Ona da,
Ondan sonra arkadaşlar zaten yorum yapacağım ben. İlk yorumdan bakabilirsiniz.
Ona da abone olabilirsiniz. Yorum yapacak. Ona da şey yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Biliyorum. Arkadaşlar şimdi kupa kasacağız.
Hadi hazır ol. Aga hayır.
Arkadaşlar bir iki dakika bekleyin.
Arkadaşlar yanımıza bir tane yeni arkadaş geldi, onundur. Şimdi orada bir kupa yapmıştı.
Onun da suyu katacağız benim.
Hesabı da arkadaşlar şöyle gösterirsin.
Gösterelim. Şöyle. Şuraya geçelim.
En çok kupa şöyle.
Şöyle.
Böyle 80 karakteri var. 9 karakteri
Buraya hemen geçelim. ID'si yazıyor. Hazır verin.
Şimdi gireceğim. Bakalım.
Arkadaşlar bu arada sesim kötü olabilir. Hastayım.
Arkadaşlar 1000 kupalıkla girme.
Arkadaşlar oyuna geçtikten sonra kaydı geri başlatacağım. Arkadaşlar bunu oynamayacağız. Şu yeni gelen herkese ücretsiz bir an bizde var. Sonunda ne vereceğini merak ediyoruz. Bakın mesela
Arkadaşlar ben söyleyeyim mi? Bibi veriyor. Çok kolay. Yani
Bibi veriyor. Ama arkadaşlar bende Bibi var. Bibi nerede lan? Bibi yok. Bibi nerede bende? Aa, Bibi yok. Bibi ne? Ha şurada. Arkadaşlar bende Bibi var.
Bende yok.
Bende de var. Bu arkadaşta da olması gerek.
He, aynen. Salla.
Yokmuş. Bu arkadaş da yok. Bu arkadaş da vardır. Bu arkadaş da var arkadaşlar. Oyuna geçtikten sonra kaydı başladık. Arkadaşlar başlattık. Arkadaşlar birazcık zorlar da çok zorlamaz. Zıplayamadık.
Oha. Bak biz yanlış aldık işte.
İşte
Alperen burada Rico almayacaktı.
mesela Rico ne alaka?
Rico alması iyi mesela. Rico'yu vuruyor da. Bak İsmail, benim burada önde baskı yapmam gerekiyor, yapamam işte. Diğer el ben Frank'i alayım. Alperen'le Edgar'ı alsın, sen de şey al.
Dynamike.
Hayır, koltuğu seç.
Koltuğu kötüyüm ben ya.
Yenildik zaten be. Aa, gitti boş.
Arkadaşlar adamlar zor kolay dedik de zorluyor.
Şimdi benim bir ultim dostum var, ben onları yapacağım. Sen vur sen onu. Ben kenardan almazım. Canı yok, canı yok. Ben şunu vurdum. <coughs> Hadi.
Ölmüyor ya.
Dur bekle, ben lazım oraya. Hiper şarjlı ulti atacağım bir blokla.
Çüş yani.
Yok, vermem ben onu. Yok yok yok.
Helalsin lan.
Ama yine şey yaptı. Canı yok onun, Tara'yı öldür. Ama Tara bir şey yaramıyor ki.
Bu arada Tara çok saçma. Candan yarkan, kazmatik Serkan, candan yarkan.
Vur vur vur.
Vuramadım ya.
İlk maç yenildi.
Arkadaşlar şimdi karakter değiştireceğiz.
Maça geçince. Ben Frank alıyorum. Sen de bir Edgar al Alperen.
Colt.
Ha sen Edgar alma, sen Edgar al. Sen Edgar.
Ben Edgar'da kötüyüm.
Tamam sen Edgar al. Zaten seviye düşmüyor.
Arkadaşlar biraz hastayım ya. Diğer arkadaş da hasta. Öbür arkadaş da hasta. 3 hastayız arkadaşlar.
Sırf sizin için video atıyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 50 abone olunca canlı yayın açacağım.
Bak savunma yapacağım da. Yapamam. Vur. Şurası var mı? Sana nasıl ölüyor?
Frank nasıl öldü acaba? 13.000 mi?
Senin benim kafanı.
13.400 canı var.
Sprout almışlar. Biz atıcı almadık.
Ben size dedim Dynamike alayım diye.
Ben senin...
Bak ben bunları burada oyalayayım, siz şey alın. Büyük toplayın.
Alperen sen arkada dur.
Evet Alper senin arkanda durman gerekiyor.
Ya Alperen.
Ben önde duracağım.
Alperen yani. Sen neden öne gidiyorsun ki?
Kim?
Alperen.
Yükünüz varsa ortaya gitmeyin.
Alperen yüzünden kaybediyoruz.
Ulti de attıranlar. Lan canı 86. Vurun onu. Vur onu, vur vur. Al hepsini, kaç oradan.
Aksesuarın varsa bas, ultiyle kaç.
Alperen kaçarsın ondan, ne korkuyorsun?
Acilen, acilen yardım.
Ben arkadayım. İsmail gitmiyor ki. Yenildik bunda bir şey.
Arkadaşlar çok zor ya. Bence bunu oynamayak.
Hayır. Herkes birbirimize savaş oynasın bu kadar.
Herkes birbirimize savaşçı önersin. Bana ne olur şey önerir misiniz? Meeple önerin bana. Ne olur.
Bakarız. Bilmiyorum.
Meeple'ı onu sıkıştıracağız. Alperen'e de Dynamike verdim. O da yukarıdan saldıracak.
Ben de sana vereyim. Ben İsmail'e veriyorum, sen de bana ver.
Meeple'yi ver.
Aksesuarın var mı?
Ne?
Büyük aksesuarın var mı?
Sen Draco var. Niye oynamıyorsun Draco'yla? Bana ne önermişsiniz?
Meeple mı alayım? Meeple alıyorum. Başka bir emoji atın da şu emojiler gitsin. Hazır ver. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sağ köşede, ay sol köşede şey arkadaşımın hesabını koyacağım oraya. Oradan da gidip ona abone olabilirsiniz.
Ha, aga içeride bırakmayacağım bunu. Oo bu kaçıyor ya. Kenji var mı sizde?
Bende Kenji mi var?
Sen al onları Alperen. Dur geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Arkadaşlar 10.000 aboneye ulaşayım. Adresimi koyacağım ama sadece 5 dakikalığına. Şaka lan şaka güllü. Ama belki 20.000 abone de koyarım. Ama bak belki diyorum.
5 dakika.
Sonra da 5 like alamam. <laughs>
Kelle bakalım senin kelleni koparayım. Senin de bir kafanın bir tane fıttık kıstık kalayım. Vay be. O tutuyu helal lan. Geri gel, geri gel sen. Şimdi seni korumamız lazım. Git geri. Sen git, biz hallederiz bunları. Hop. Heh. Alperen gel şuraya.
Ben sıkıştım, ben sıkıştım.
Ne olur gel. Ne olur gitme, ne olur. Tamam, siz benim arkamda durun. Son çubuğu otomatik yapıyorsun.
Arkadaşlar kazandım.
Birinci maçımız.
Ben savaş topuna geçiyorum.
Aynısı böyle. Aynı gidelim.
Ben savaş topuna geçiyorum. Ben sıcak bölgeye geçiyorum ama.
Yani biz ne yapacağız? Dur dur, biz nasıl yapacağız? Biz elmas kapmacının sıcak bölgede oynuyoruz. Çok rahatız.
Ama ben sıcak bölgedeyim ya.
Bizim iki maç mı kazanmamız lazım?
Aynen.
Sen çık o zaman, bekle biz Alperen'le. Ama videoyu durdur.
Arkadaşlar ben tek kasacağım.
Sen kasma, videoyu durdur.
Arkadaşlar 2 dakika sonra hemen videoya geçeceğiz.